Oğlum var ya bugün büyük olay var. Bugün büyük olay var. Ne olay var abi? Körüklü otobüsle bugün körüklü otobüsle yolcu taşıyoruz. Uber yapacağız. Uber'de körüklü otobüsü kullanacağız bu sefer. City Car Driving'de mod kullanıyoruz bugün ve bu açık ara söyleyeyim, bu oyunda bugüne kadar kullanmış olduğum en iyi mod. City Car Driving'in en iyi modu. Bu kadar güzel gaz alan, bu kadar güzel hız yapan, yani gaza tepkime veren böyle hani ağır araçlarda o hissiyatı hissedersiniz ya. Bununla ben hissettim abi. Bu modda ben hissettim. Bugün bu modla beraber taksicilik yapacağız. Otobüste, körüklü otobüste taksici olacağız. Şimdi modun biraz sıkıntıları var ama mesela böyle direksiyonu çeviriyorsunuz, çevirmenize rağmen gitmiyor. Nedeni şudur büyük ihtimalle. Normalde bu büyük araçlarda 2,5 tur döner biliyorsunuz. Bu direksiyon 1,5 tur. Oyun bunu algılayamadığı için belki böyle olmuş olabilir. Mesela şöyle çevirdiğinizde şu bölüm çok az yapıyor. Yani trafikte çevirdiğinizde gitmiyor bu kadar. Bu kadar çevirdiğiniz zaman çok az dönüyor. Bundan sonrası böyle biraz hızlanıyor. Bundan dolayı biraz sıkıntı yaşayabiliriz ve frenlemelerde biraz sıkıntısı var. Bundan dolayı biraz frenleme hassasiyetini bayağı yükselttim. En üst yaptım hatta, böyle koyduğunuz anda sol alta baktığınız zaman göreceksiniz. Koyduğunuz alttan başla bak. Görüyor musunuz? Bu çok yüksek bir frenleme şeyi ama aracı zapt edemiyoruz. Araç çok güzel, çok kaliteli ve çok iyi bir mod arkadaşlar. Yandık oğlum, yandık. Baksana şu iç gösterge var ya, beni bitiriyor ya. Çok aşırı güzel. Çalıştıralım aracımızı. Tek marş. Güzel araç. Böyle arka koltuk şeyleri meyleri de var. Seçenekleri var, görüyorsunuz. Şimdi ben menümü açayım ve Uber'e yavaştan başlayayım. Bugünlük bu oyun için bir ayarladım biraz. Umarım çok sıkıntı çıkarmaz bizlere. Şimdi normalde ben bunları kullanmıyorum ama bugün aynalardan falan da yardım alacağım. Çünkü sol ayna tamam da sağ aynayı çok göremiyoruz. Şimdi bu oyunda biraz sürmesi sıkıntıdır bu arabalar. Çünkü şu sağ altta gördüğünüz vitesleri atması biraz zordur. Önce el frenini bırakıyoruz. Kemerimizi takıyoruz. Frene basıp buradan 6'ya bastığınız zaman D'ye alıyor. Yani iyi, eski arabaya göre iyi bir şey. Pedalı da ayarlayabilirsem biraz yerini. Uzun zamandır pedal kullanmadığım için, devamlı klavyeden kullandığım için bak. Dönüş açısının ne kadar zor olduğunu anlamışsınızdır. Ama araç çok eğlenceli ve çok aşırı keyifli bir araç.
Şimdi başlayalım bakalım. Göbeğe giriyoruz. Ama her girdiğimiz virajı bayağı yavaşlayarak girmemiz gerekiyor çünkü durmuyor. Bak dediğim bu bak. <laughs> Arabada hiç tepki yok yani. Şeye dair bir tepki yok. Hani hızlı girdiğin anda sonucu budur. Yavaş yavaş gidelim geri geri. Allah'tan yavaş dedik ya. Emice çık lan. Lanet olsun adamın. Yolcu olmadığı zaman bunlar kaza yapsanız da sıkıntı yok da. Yolcu olduğu zaman işte puanlama düşüyor. Uzun zamandır bu oyunun bir içeriğini çekmiyorum. Bugün dedim bir içeriğini çekeyim. Sizler de özlemişsinizdir belki. Kaza yapmışlar. Oğlum var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bugün uçuyoruz ha. Oğlum şuradan girin ben direkt en iyisi. Ablacım, abicim, abi erkek misin lan? Bıyıkları var oğlum, ben de ya. Bıyıkları olan kadın mı oldum? Gelmeyin oğlum üstüme. Pezevenk, arabanın camını kırdım. Bir tepki versene. Hala üstüme üstüme geliyor, bir de sinyal veriyor. Buradan dönmesi biraz zor olacak. Bizim emminin çocuğu burada bekliyor. Bin abi. Ya illa dibine mi gireceğiz senin ya? Arkası da trafik oldu. Dön, devam edin abi. Devam edin, devam edin, devam edin. Devam etsene gerizekalı.
O zaman benden günah gitti. Ne oluyor lan? Otobüsü ikiye böldüm oğlum. Allah kahretsin. Adamı öldürdük. İyi adam. İyi adamdı yani, severdik beyefendi. Hep o arkada duran araba yüzünden inşallah. Yani yeni kargolar, yeni şeylere bakacağız. Yeni şoförlere bakacağız. Yeni müşterilerimize bakacağız. Tam da benim başıma gelecek olay ha. Ne yapıyorsun Tamar? Senin ben anan. Ara sokakta bile gaz basıyor. Oğlum ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Beyinsiz. Kuş üzümü. Nohut. Teyzeciğim sen de bir... He? Karı kendi geldi otobüse çarptı lan. Teyze yemin ediyorum var ya, sen de zaten ölmeye yer arıyordun. Geldim otobüse çarpıp kendini öldürdün ya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tamam. Bana mı yapıştı lan bu? Bu oyunu niye uzun zamandır çekmediğimi anladım şimdi. Hatırladım daha doğrusu. Madem onlar benim yoluma geliyor, ben de onların yolunda yaparım. Ulan normalde oyunlarda zorbalığı ben yapıyorum sağa sola. Burada adamlar var ya, önümü kesiyor bildiniz ya. Dön artık. Oğlum ben buradan neresi nasıl çıkacağım lan? Haydi çıkmaz sokağa girdik. Abla senin ben bindi. Bir de en öne oturmuş. Ben buradan nasıl çıkacağım? Abi ben buradan hayatta geri dönemem ha. Oğlum yok lan. Körüklü otobüs de yapıyoruz oğlum. Neyse kestirme yoldan gideceğiz.
Girdik yola. Freni çekeceğim arkadaşlar biraz daha durdurmak için. Çünkü o biraz daha böyle şeysiz durduruyor. Sıkıntısız durduruyor. Oğlum ben burada nasıl U dönüş yapayım ya? Trafik kazası mı? O dallama geldi bana çarptı. Şeridimde gidiyorum lan. Ah inersen in be. Al. Al yürü git sen şoförün altından ne anlardın? Al. Zaten hayvan gibi de uzak yol gidiyordun. Al yürü git. Yürü git. Bir müşteri götüremedik ya lan. Ulan adam geliyor bana çarpıyor. Yolumuzda şeridimizdeyiz. Adam akıllı yolumuzu sürüyoruz. Yolumuzu sürüyoruz. Evet yolumuzu sürüyorum. Ben yol sürüyorum arkadaşlar. Bütün fren sistemlerini deniyorum anasını satayım otobüs durması için. El freni çekiyorum. Ayak frenine basıyorum sonuna kadar. Oğlum gerizekalı mısın? Da var ya. Oğlum bu otobüs dönmeme konusunda bildiğin dünya birincisi. Lan dönsene oğlum. Adamlık konusunda otobüse benzeyin oğlum. Hiçbir yere dönmüyor. Adam yani dönek değil. <laughs> Bir tane yolcu götüremedik. Nasıl bir umutsa. Buradaymış. Diğeri de buradaymış. Geçmiş. Yine soktu bizi dar bir alana. Vallahi içim daraldı ha. Yani istifa etmemek için kendimi zor tutuyorum. Ya nerede bu deli? Bu sorumlu. Ya nohut kafalı. Niye karşıda bekliyorsun? Burada beklesene. Nasıl döndüm ama? Kusursuz. Abla ayaklara dikkat et. Ayakları ezmesin. Ölüm turizme hoş geldiniz. Ha bak şimdi.
İn abla, in. İn. İn.